Sami Turan'a teşekkür ediyoruz. Almanya'daki gelişmeleri bizlere aktardı. Şimdi Türkiye merkezli ama Amerika'yı da ilgilendiren bir haberle devam edeceğiz. Türkiye, Fethullah Gülen'in pasaportunu yalan beyan nedeniyle iptal etti ve bunu da Amerikalı yetkililere bildirdi. Şimdi gündemde pasaportun iptaliyle birlikte Fethullah Gülen için hazırlanan yeşil kartın da iptali var.
İzlediğiniz görüntüler paralel yapının lideri Fethullah Gülen'in Amerika'daki malikanesinden çekildi. İlk kez havadan çekilen görüntülerde Gülen'in ve çevresindekilerin yaşadığı görkemli hayat gözler önüne seriliyor. Daha önce ziyaretçi akınına uğrayan malikanenin son dönemde misafir sayısının gözle görülür oranda azaldığı bildirildi. İşte bu lüks hayatı süren örgüt elebaşı Gülen'in Türkiye'ye iadesine bir adım daha yaklaşıldı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletindeki bu malikanede yaşayan Gülen'in pasaportunun iptal edildiğini Amerikalı makamlara bildirdi. Paralel örgüt lideri Fethullah Gülen'in Amerika'dan aldığı yeşil kartı kaybetme olasılığı da bulunuyor. Türk hükümetinin 28 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri makamlarına Gülen'in pasaportunu yalan beyanda bulunarak aldığı ve bu nedenle pasaportunun iptal edildiğini bildirdiği öğrenildi.
Ya bunların şeyi değil mi? Bir yanlış haber geçti.
Amerikalı avukatlar Türk pasaportunu yalan beyanla aldığı belirtilen Gülen için benzer bir durumun yeşil kart sürecinde de yaşanmış olması halinde kartın geri alınması ve sınır dışı sürecinin başlatılabileceğini düşünüyor. Şimdi Amerika'nın Pensilvanya eyaletindeki çiftliğinde yaşayan Gülen'le ilgili gözler Amerikan makamlarına çevrildi. Amerikalı yetkililerin Gülen'in yeşil kart alırken yalan beyanda bulunup bulunmadığı ile ilgili soruşturma başlatması bekleniyor. Bu arada İstanbul 1. Sulh Ceza Hakimliği'nin Aralık sonunda İstanbul merkezli paralel yapı soruşturması kapsamında Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde yaşayan Fethullah Gülen hakkında yakalama kararı çıkarması üzerine Türkiye'nin Gülen'in Interpol'de kırmızı bültenle aranması talebinde bulunabileceği ifade ediliyor.
Ekonomiden gelişmelerle devam edeceğiz. Yeni yılın